Merhaba arkadaşlar. Bugün internetten satın almış olduğum elektrikli dikey şarjlı süpürge hakkında bilgi vereceğim. Bunun açılışını yapacağız. Mesa Güvenlik Malzemeleri firmasından satın aldım. M N G kargo ile geldi. Ee, şöyle şık bir kutusu da var. Bir hasarı vesairesi yok. Kutu beş kilogram olduğu yazıyor. Ee, malzeme içeriği toplamda üç nokta üç kilogram olduğu kutu üzerinde yazıyor. Kutu üzerindeki bilgileri bakacak olursak iki bin beş yüz miliamper bataryası, yirmi üç kilopaskalda bir, e, emiş gücü var. Basınçlı çekişi var. yüz yirmi amper watt'ta bir gücü var nominal olarak. Bu dört yüz watt'a kadar çıkabiliyor duruma göre. Hadi gelin kutumuzu açalım. Evet. Şimdi bir kullanma kılavuzu, bilgilendirme kılavuzu bizi karşılıyor. Malzemeler hakkında nasıl takılacağı ile ilgili bilgiler mevcut. Şarj ünitesi vesaire hakkında bakacak olursak genel özelliklere. Evet. Haznemizin sıfır nokta dört litre olduğu, yirmi beş nokta iki volt voltajda çalıştığı, daha doğrusu bataryasının dolduğu, dört yüz watt maksimum güce ulaştığı, şarj süresinin üç buçuk saat olduğu, eee, iki bin beş yüz miliamper bataryanın olduğunu söylemiştim. Bu şekilde özellikleri mevcut. Hadi gelin parçaları inceleyelim. Şöyle borumuz var. Alüminyum bir boru. Şöyle bir Designed by VIOMI şeklinde bir yazı mevcut. Boru alüminyum, hafif. Takma yerleri sökmek için aparatı mevcut. Şuradan muhtemelen elektrik bağlantısı da alacaktır. Bunu kenara ayıralım. Koltuk arası aparatı. Şöyle göstereyim size. Güzel bir plastik malzemeden yapılmış. Koltuk arasında kullanabileceğimiz bir aparat. Bu aparatımız ise daha çok yüzeylerde Bilgisayar, televizyon gibi e, yüzeylerde kullanabileceğimiz bir aparat. Toz almak için klavye, bilgisayar, televizyon şeklinde bu şekilde e, toz alma ve fırçalı toz alma şeklinde bastırarak kullanabilirsiniz. Diğer bir ürün ise kutudan çıkan duvara asma aparatı. Bunda da duvara monte ettikten sonra süpürgemizi şu dübeller ve vida yardımıyla duvara asabiliriz. Bu ürün ise temizleme ürünü. Ee, buradaki kısımla muhtemelen e, saç vesaire gibi ürünleri kesmemize yarayacaktır. Fırçalarda temizlemek için bize yarar sağlayacaktır. Üst kısmı bu şekilde. Evet, alt kısmında ise kutunun rulo başlıklı bir başlık çıkıyor. İçerisinde rulo olan ve oynar yüzeyi bulunuyor. Ana başlığımız, ana aparat bu şekilde. Çok da beğendiğim bir rengi var. E, griler yumuşak, yeşiller daha sert fırça, süngerimsi. Şu kısımlarda L E D ışıkları var. Gece süpürürken fayda sağlayacaktır. Ee, buraya, şu yüzeye ve şuraya delikler var. Acaba ses mi çıkaracak yoksa e, buradaki bulunan motorların havalandırmak için mi konulmuş, onu bilmiyorum. Bu da oynar başlıklı. Kendi eski konumuna geliyor. Yaylı tekerlerde bizim fırçalamamıza e, süpürürken harekete kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Evet, burada bir adaptörümüz var. Adaptörümüz var. Klasik e, sıfır nokta sekiz amper ile dolduruyor. otuz volt sıfır nokta sekiz amper, yani yirmi dört wattla dolduruyor. Dolduracak daha doğrusu bizim bataryamızı. Evet, burada da ürünümüzün ana gövdesi.
Şöyle bulunuyor. Burada etiketleri sökebiliriz. Açma kapama tuşu var. Evet, şu şekilde çok rahat bir şekilde taşınabilir. Bir, bir buçuk kilo civarında bir ağırlığı var. Haznesi de sıfır nokta dört litre. Şu şekilde bataryayı çıkarabilirsiniz. Bunu ayrıca başka bir konumda da şarj edebilirsiniz. Cihazla beraber şarjı takmanıza gerek yok. Aparatınıza, askı aparatınıza süpürgeyi astıktan sonra bunu başka bir odada şarj edebilirsiniz. Lityum bataryası mevcut. Takalım. Şu şekilde çalıştırmak istiyorum. Evet. L E D göstergesi var. Şu tuşla kademe değişikliği yapılıyor. Bir kere bastığımızda ikinci seviyeye geçiyor. Üçüncü basışımızda ise turbo, yani maksimum seviyeye geçiyor. Şimdi ürünümüzü montaj yapalım. Bu ana ürünümüz, gövdemiz. Buraya borumuzu takıyoruz. Şu yanlarda iki kızağı var. Bu sesi duyduğunuz zaman kilitlenmiş oluyor. Uç kısmına da ana temizleme başlığımızı şu şekilde taktığınız zaman sesi duyuyorsunuz zaten. Bu şekilde bir montajı var. Burada e, ürünü ayrıca diğer başka bir başlık takarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde koltuk, yatak vesaire e, elinizde daha eğilerek ya da e, borusunu kullanmayarak da e, temizlik yapabilirsiniz. E, Üreticinin vermiş olduğu bilgilere göre en düşük seviyede bir saat, orta düzeyde otuz dakika, en yüksek güçte ise on beş dakika civarında bir kullanım süresi veriyor. Bunları daha sonra gözlemlerimden size bilgi vereceğim. Bununla ilgili video çekmeyi de düşünüyorum. Şimdi bu e, duvara asma aparatımız var. Bu aparatın nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgi vereceğim. E, duvara şu kısımlardan vidaladığınızı düşünürsek e, buraya da bu diğer başlıkları monta, montaj yapabilirsiniz. Bunlar bu şekilde e, duvarda dururken bu ürünü de bu şekilde takıp duvarda dik bir konumda e, kullanabilirsiniz. Borusuyla beraber bu da bayağı bir pratiklik, hem de parçaların dağınık durmamasını ve yer kaplamamasını sağlayacak. Bunun haricinde başka vereceğim bilgi yok. Ee, sorunuz olursa, evet, başka bir sorunuz olursa e, tekrardan sorabilirsiniz. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim.